Hepinize merhaba arkadaşlar. Bakın bugün size toz alma yöntemimi gösteriyorum. Her yer çok uzun süre böyle tozlanmadan duruyor ve parlak bir şekilde ahşaplarınızı kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın sildim. TV ünitesini sildim bir güzel. Her taraf pırıl pırıl parlıyor. Sehpamı sildim, parlıyor arkadaşlar. Sehpamı sildim, parlıyor arkadaşlar. Bakın kapıları da sildim. Her yer gerçekten parıl parıl parlıyor. İşte sırrını söylüyorum arkadaşlar. Temizlik kovanıza arkadaşlar bir miktar çamaşır sodası ekliyorsunuz. Bir miktar Arap sabunu ekliyorsunuz. Bir miktar sirke ekliyorsunuz. Bir miktar da ahşap temizleyici ekleyince arkadaşlar, tabii ki bezlerinizde ben özellikle cam bezini tercih ediyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten cam bezleri hem leke tutmuyor hem de çok güzel temizliyor. Arkadan da hemen bir kurulama yaptım. İhtiyacınız olan ürünler bunlar. Bunu yaptığınız zaman 2 günde bir değil, gerçekten farkı göreceksiniz. 4-5 günü buluyor arkadaşlar. Yazın biliyorsunuz camlar açık olduğu halde bu süre bizler için gerçekten kurtarıcı. Aslında kurulamanıza bile gerek yok. Leke vesaire bırakmıyor arkadaşlar. Ama ben yine de arkadan şöyle bir üstten hemen kurulayıp geçiyorum arkadaşlar. Bu tarifimi denemeyi unutmayın ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bu yöntemi ben çok uzun yıllardır yapıyorum. Daha birçok yöntemim var ama son zamanlardaki favori yöntemim bu arkadaşlar. Bu muhteşem tarifi sizlerle paylaştım arkadaşlar. Siz de kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.